Anne. Sağ ol. Ay, şu otellerde padişah odası dedikleri bu olsa gerek. Abu, rahatmış canım. Ay, şincik burada sıcak su da vardır. Hadi su dökülelim de temiz karşılayalım Seyfo'yu. Gir.
Harika. Ah. Dilek gelmiş de banyoya bile girmiş. Yok, dur. Dur ben şuna bir sürpriz yapayım. Oda servisi.
Oda servisi.
Yo, bu benim lafımdı. Dilek, senin ne işin var burada?
Uluslararası U F O konferansı için gelmiştik. Gelirken bir de sana uğrayıverelim dedik. Ne işimiz olacak? Seni basmaya geldik.
Faruk.
Hah, bak gördün mü nasıl şaşkın bir ifadeyle bakıyor sana.
Dilek ya, sen ne zaman çıktın banyodan?
Abla sakın cevap verme. Sen ne utanmaz arlanmaz bir adammışsın ya. Enişte dedik, bağrımıza bastık. Sen ne yaptın? Gül gibi ablamın üstüne gül kokladın. Daha da kötüsü bensiz sinemaya gittin.
Saçmalama Arzu, bırak şimdi ya. Ben Dilek'in üstüne gül falan koklamadım.
Gül koklamadın da o zaman gül suyu mu yaptın bunu? Abla, senin kendine gerçekten daha iyi bakman lazım. Eniştem çıtayı bayağı düşürmüş.
Ya Hatice, nereden çıktın sen?
Ya banyodan.
Eve seni alması için gönderdiğim otomobili o binmiş.
He, biri geldi kocanız size sürpriz yapmak istiyor dedi. E ben de bizim Seyfo odun kömür parasına kıydı da fentezi yapmak istedi sandımdı.
Bir dakika bir dakika şimdi. Sen eve araba yolladın beni alması için. Beni buraya getirtecektin ve bana burada sürpriz mi yapacaktın?
Evet. Ve sana senin de hoşuna gidecek bir şeyleri yapabildiğimi kanıtlamak istedim. Ve bir de bunu aldım.
Ay. Ay Faruk.
Çok teşekkür ederim. Beni ne kadar mutlu etti sana anlatamam Faruk.
Abla yeme bu numaraları. Yok ben eve araba gönderdim de yanlış kadın bindi de bu kolye aslında sanaydı da oho dünyanın en eski kıvırma numaraları.
Arzu sus artık. Hadi Hatice sen de git giyin.
Ya bir dakika, bir dakika Dilek. Sakın bir an için bile olsa senin arkandan haltlar yediğimi düşündüğünü söyleme.
Hayır hayır düşünmedim.
Ay ne şanslı adamsın enişte. Sen gidip Süveyş'te kanal açsan bunun ruhu duymaz.
Arzu yeter artık. Ben sana söylemiştim bütün bunların mantıklı bir açıklaması vardır diye. Boşu boşuna ortalığı karıştırdın.
Ee işte beni aldatmasaydınız bunlar gelmezdi başınıza.
Seni aldatmasa mıydık?
Hı hı.
Ne yaptık da aldattık seni?
Sinemaya gittiniz. Değer miydi ha? Değer miydi?
Arzucuğum. Evet doğru söylüyorsun ama neden sana yalan söyleyip sinemaya gittik biliyor musun? Biz ne zaman Faruk'la baş başa bir yere gitmeye kalksak ve seni evde bıraksak, senin yüzünde mahzun bir ifade beliriyor ve bizim içimiz cız ediyor. İşte bu defa o ifadeyi görmek istemedik.
Nasıl mahzun ifade?
Aha, bunun gibi.
Anladın mı? Yani bizim de arada bir baş başa kalmaya ihtiyacımız var.
Eğer bana söyleseydiniz ben anlayışla karşılardım.
Tamam haklısın. Özür dilerim. Oldu mu şimdi?
İyi, ben de özrünüzü kabul edeyim o zaman.
Ay Faruk, bütün bunlar beni ne kadar mutlu ettiğini sana anlatamam.
Belli olmaz. Belki anlatabilirsin.
Ay Faruk.
Hı hı. Çok lezzetliymiş bu elmalar.
Arzu.
Ha tamam, size de getireyim bir tane.
Arzu.
Ha şampanya açalım diyorsun.
Arzu.
Üf, e ne yapacağız? Ha, böyle kös kös oturacak mıyız?
Dışarı.
Dışarı.
Aman iyi be, ne bağırıyorsunuz? Ben zaten beni istemediğinizi anladığım an giderim. İyi be, bağır bağır. Hı.
En azından evde çocuklara göz kulak olabilecek birinin olduğunu bilmek güzel. Kolyeni taksana bana. Ha? Hadi Faruk.
Bir şey unuttuk galiba.